İlk atışımızı yaptık. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Küçük küçük perch oynakları var. Ama ben bugün turnayla başladım. Hem LRF takımı var yanımda hem spin takımım var. Artık nasipte ne var bilmiyorum tabii ki. Cannibal'la başladım. Ama su çok sakin. Burada su üstü de çok güzel atabilirim. Şu popuru taktım arkadaşlar. Hafif olmasına rağmen atışı erimi harika bir sahte. Yani sert uçlu kamışla çok ileri attım biliyorum ama attığım mesafeye ben bile şaşırmıştım. Bakalım bu kamışla hiç denemedim. İlk defa atacağım. 90 küsur santimlik. Oo evet. Karşı kenara gitti yani. Daha önce bu yemin farklı bir gölette farklı bir arkadaşta 90 santim üzeri bir skoru var. Benim yok. Bakalım nasipte ne olur. Tabi kullanmazsak olmaz yani. Fazla spin çalışmadığım için biraz böyle popping aksiyon ama aksiyon mükemmel ya. Şu su sıçratmaya bakar mısınız? Buna balık dalmasın da ne yapsın? VTD'de de böyle yapabiliriz. Can çekişen bir balık edasıyla. Evet. Cannibal'dan daha uzağa gidiyor. Daha hafif olduğu halde. Yani. Hadi yavrum oradan şöyle bir babaçko. Hadi gözünü yanayım. Bir gezdireyim şöyle şurada seni be. Kurtulsam da önemli değil ya. Şöyle bir 5 dakika bir gezdireyim seni şöyle sağa sola. Hadi koçum.
Yani burada balık varsa bunun şu an sesini duymamış olması imkansız. Birkaç atış daha yapayım. Ay ay. Hop. Hafif VTD veriyorum. Yavaş yavaş çekiyorum. Arada bir su sıçratıyorum böyle. Belki balığı kandırırım diyorum ama daha muvaffak olamadık. Hop, ilk atışta aldık arkadaşlar. Ama daldı bir yere. Tüh. Nereye girdin ya? Heh. Evet, su üstü arkadaşlar. Küçük tabii ki ama hiç yoktan iyidir. Hadi git bakalım. Babana selam söyle. İleride de oynaklar var. Hop, aldım. Aldım ama ufak arkadaşlar. Belki deminkinden çok az bir şey büyüktür. Evet. Yani limite yakın bir balık. Az daha balık yerse seneye sen gel, seneye. Seneye biraz aksiyon verirsin. Bir de şöyle Mepps deneyelim bakalım ne olacak. Daha doğrusu döner kaşık. Mepps demeyeyim de. Evet, bir şey vurdu, bakalım ne vurdu. Ufak lan. Koskoca yeme ufak nasıl vuruyor? Evet.
Koskoca yem arkadaş, bu ne? Hadi git bakalım. Atar atmaz aldım. Ama bu koskoca yeme böyle ufak balık vurması ilginç ya. Ya oğlum sen nesin? O ne lan? Manyak. Evet. Güzel. Güzel. Turna değildir inşallah. Ah ulan seni be. Ah ulan be. Ah ulan be. Ah ulan be. Tamam. Hı. Tamam. Hadi git bakalım şimdi. Haydi bakalım. Of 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 of. Of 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 of. Hadi boş çıkmasın buradan. Hadi dalın. Ayıp lan. Yuh. Yani bu sürüden nasıl balık alamadım hayret ya. Vallahi hayret. Demek ki benim jiklere balık vurmuyor abi. Yok vuruyormuş. Yok vuruyormuş. Yok vuruyormuş yani, vurmuyor değil. Göründüğü üzere.
Hop, evet, bir daha. Evet yavrum be. Hadi git bakalım. Ses yapmadan. Kendi yaptığım jikle tutuyorum arkadaşlar, denk gelirse. Hop, bir tane daha aldım. Ah, bıraktı. Vay anasını. İlginç. O kancadan nasıl kurtuldun lan? Yani şu kancadan. Bravo. Ya ters attım. Hop. Oğlum, aha. Show. Jig show. Ah yavrum benim. Gel bana. Evet. Oo. Oo, güzel. Dur. Dur bakalım, dur. Hoppa. Hoppa. Takıldı zannettim be. Turna vuruşuna da benziyor ama. Gerçi perch. Fena değil ama güzel. Kendi yaptığım jigi kullanıyorum arkadaşlar şu an.
Gel bakalım. Gel bakalım, gel gel gel. İşte bu. Ağzındaki yem bu. Düz sarımda da çok güzel aksiyon oluyor zaten. Ama ben arada küçük küçük vuruşlar yapıyorum. Herkes denesin yapsın arkadaşlar. Kendi yaptığı yemle balık tutmak, hobi içine hakikaten hobi sokmak güzel bir, yani ne diyeyim, çok daha zevkli oluyor. Yani balık tutmak zevkli bir şey. Kendi yaptığın yemle tutmak çok apayrı bir zevk. Bunu en güzel flycılar yapıyor. Kendi yemlerini kendi yaptıkları için bu işi ekstra zevkli hale getiriyorlar. Biraz hızlı sardığım için çok da aşağı inmeyecek. Yani 25-30 santim mesafeden geliyor. Tabi istersen daha derine indiririm, ayrı konu da. Ama attığım yer çok sığ. Takılacak diye her an korkuyla çekiyorum zaten.